İzlesene Furkan SCS.
Esiyor.
O zaman acele etmeyelim. Basmayalım üzerlerine.
Tamam.
Aha bende lag var. İnterneti kapattım. Uzun ya.
Uzun var.
Pusmuş oraya. Uzun baksana kanka, uzuna bakalım. Ha varmış, tamam tamam. Uzun geliyor. Uzun ölüyor. Çok güzel. Bravo. Çok güzel.
Info versene.
Tabut karşısı kanka bir tane. Muhtemelen tabut üstü karşısı da var kanka. Oğlum o baktığın yerin adı neydi lan? İnfoları unuttum.
Aa,
Heh, A100 karşısı da var. Uzun geldi, bir öldü. A100 karşısı yok kanka. Ha var. Var 2. A100 karşısı 2. Daha gelmiyordu ama geliyor. Helal. Tabut boş. Bence uzuna baksana kanka sen. Sen bilirsin ama oraya hariç 21 santim bakıyor zaten. Tabut karşısı geldi. Ne öldü. Dedim acaba turlar mı?
Görev başarılı.
Uzuna bakan yok.
zamanı az diye girmesi lazım.
Hadi bakalım şu uzundaki bir daha gelsin ya. Bakalım gelecek mi? Gelmiyor. O zaman ben gideyim değil mi?
Git.
Abi çok mantıklı yani. Yemin ediyorum yılanım ha.
Tıs.
Harbi çok yani birader. Kanka. Oha.
Tam kafadan.
Base ya base'inde.
Base'inde. Hala base'inde kanka.
Ha üstteyim.
Beni bekliyor. Çiftleyerek beni bekliyor orada. Tamam.
Tabut karşı.
Bomban da yok. Ha, ne atıyor şimdi? Aynen aynen kanka. Vurursun orada. Hı, video gibi yapıp durmak. O da güzel. Bunu takip etmem lazım. Burada ya. Bekliyor, beni bekliyor.
Kafa avcısı.
Gitmiş mi lan?
He.
Vay be. Ne güzel kapattım ama uzunu.
Mis.
Basalım alalım. Ya bunlar bak çok basit kanka. Oy A üst. A üst 2.
Oy.
Sen de mi onu öldün lan?
Oğlum aklımı çeldin basak dedin.
Ya basak da kanka ben birini vururuz diye düşündüm. <laughs>
<laughs>
A üst girdi. Uzun da girdi. Demek ki basmıyoruz kanka.
Ben duracaktım da senin gazına geldim.
Tamam. B'ye geliyorlar.
Bomba kuruldu.
Birisi kurulum içinde. Ay. Basma. Ya
Görev başarısız.
Şşş, küfür yok.
oyun öğretmesi. Pardon, özür dilerim.
Videodayız.
Bir. Ah be. A üst karşısı. Bombayı oturdum. Yoksa alırdım onu da. Biri tabut karşısı, biri A üst karşısı kanka. Son iki adam. İkisi de orada. Aa, tabut karşısı.
Şurada mı?
Bir tane daha var. O da orada.
Tam kafadan.
Helal.
Eyvallah.
Furkan kardeşim şu sporu yapıyorsun ya.
Şşş.
Oynuyor musun şu oyunu?
Estağfurullah.
Bombalara oturmadım ya. Hop tabut bomba.
İki kişi.
Raus 1.
Geçti mi?
Geçti, iniyor. İndi, öldü o. Bir de tavuk karşısı var.
Uzun.
Atladı tavuk. Öldü.
O zaman son adam da ağaç karşısı. Öyle mi? Doğru mu bildim?
Galiba, bakayım. A3 karşı.
Yapma lazım ya. Oo, çapkın seni. Ya bomba olsaydı.
Güme gitmişti.
Tabut karşısı oğlum işte adam. Geçti bile belki de tabuta. Evet shift bak, çok shift geliyor bak. Kurulumun orada çok shift geldi. Aşağı indi ya merdivenden.
Ben duymadım ya onu.
Hışır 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 yaptı yanına. İki kişilik yaptı yani. Geliyor bak.
Geliyor aşağıda.
Evet. Gelmiş aşağı adam aşağıda. Kurulumlu adam.
Öldü.
Bomba kuruldu.
Kurulumlu adam diyorum. Daha aynen tabut açık.
Tavuk çıktı. Aşağıda, tam aşağında.
Vurdum vurdum. Tüh. E o da duyuyor canım sesini.
Bu duymuyor ama nedense.
Görev başarısız.
Kulak değil bile ya. Aa iki el vermiş Furkan. Çok verdik çok.
Beleşe verdik valla. Helal.
Benim böyle shift'le gel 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 sonra CTRL'e bas ha.
Tavuk karşı.
Helal. Helal be adamsın.
Oo kardeşim. Olmuyor ki böyle ama ya. Car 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 hep söylüyor. Oo uzun.
Helal.
Ah, uzun 2, 3. Hepsi uzun. 3 kişi uzun. Furkan 3 kişi uzun. Uzun desene şunlara ya. Yazdın mı?
Yazdım.
Tamam kanka. Çok güzel. Bir tane daha var uzun. İleride hemen sağda. Arif vuracak şimdi onu. Vuramadı. Furkan sen vur. Sana da o karşında. Bak arkanda la, arkanda la. Ha, diğeri de kısa kanka.
O da burada la.
O da mı burada? Yo.
Bomba attı.
O da mı orada?
Bizim adam sesini aldım, arkayı döndüm ya, arkadaymış adam.
İnfosunu vermiştim oysa ki kanka. Adam A üstte sanırım ya. Yo. Aa uzun da helal la sana.
Tam kafadan.
Oğlum yapıyor şu sporu ya.
Eyvallah.
Uzunla birini vurdum mu ben? Vurmuşum.
O bomba attı çünkü.
Ha ben de uzundayım hadi.
Hadi geliyorum, arkandayım.
3 uzun gidiyoruz ha. Atladı atladı arkamıza. Adamsın.
Aa üste geldi ya.
Üçümüz çok yan yana girdik ya. Birinin arkası. Kanka nasıl duymuyorsun ya?
Görev başarısız.
Ne gidiyorum ya. Bak şimdi tabuta bak. İzle tabutu izle. Tabut uçtu bak. Bak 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 hop.
Hadi bakalım.
Bu da iki.
Evet, şu an tabut olmadığından eminiz. Merdivenden çıktığını biliyoruz.
Helal.
Ay. Ah kurulum önü ya.
Tam kafadan.
Helal. Çok güzel abi.
Eyvallah. Nerede?
Onun son infosu yok onun. B'de herhalde.
Bomba kuruldu.
Trabzon'da. Aynen.
Aynen canım azdı.
Atladı. Atlamadı. Üstünde. Oh, sarsılmazın kulağı çalıştı ama.
<laughs>
Görev başarılı.
Ya abi. Arkamdasın dost. Bomba atsana kanka. Merdiveni tabut at. Tabut ya Furkan. Helal helal. Destek geldi tamam. B'ye kaçtı kanka o adam. Aşağı merdivende 2. Merdivende 2.
İki kişi. Üç kişi.
Helal bak sana. Geldi bir tanesi daha tabuttan çıkıyor. Tabuttan çıkıyor.
Seri katil.
Helal. Sonuncunun infosu muhtemelen Trabzon. Şey Trabzon'da ama sen bilirsin.
Tam
Oy.
Ananı satayım nasıl korktum.
kafadan.
<laughs> Kardeşim. Güzel. Şanslı tavuk sen. Gitmiyorum abi. Uzundan gidiyorum satıyor beni.
Bir tane 7 RB tabut. Geldim.
Ya abi. Aa üst ya. Girin abi direkt canı yok.
Tam kafadan.
Ne kask ama değil mi?
Aynen.
Hı hı. Öldü. Güzel. Bir tane var, o da B'de kanka. O da öldü. Tamam.
Mavi takım kazandı.
Helal be.
Buradan da 15.